Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evden başlatmıyorum videoyu bugün. İncir bahçesinden başlatıyorum. Saat 1'e 55 geçiyor. Biraz köyümüzün altında olan bir bahçe. Biraz sıcak bir ortam burası. Sıcaktan da bir hafiften zarar gördü buradaki incir ağaçları. İyi bahçe, birkaç yerde parça yerlerimiz var. Daha yukarılarda yerlerimiz var. Burası, sadece burası biraz zarar gördü sıcaktan. Diğer yerlerimiz Allah'a şükür güzel. Annemle hanım da, annem de bugün bize yardımcı olmaya geldi. Şimdi biraz sonra yemek yiyeceğiz. Bir takipçimiz Nedim Bey, size incir yapıyorsunuz, incir iş yapıyorsunuz diye abone oldum. Ama siz traktörcü çıktınız. Devam traktör videosu yayınlıyorsunuz diye. Şimdi arkadaşlar o da bir köye bağlı bir iş. Şimdi araç yayınlasam, otomobil yayınlasam o biraz abes düşebilir ama traktör de biraz yani bahçeye, köye isterse sevsek de sevmesek de traktör olmazsa olmaz. Burada yeni traktör almak isteyenler oluyor. Hiç traktör sürmemiş. Köye, şehir hayatına, köy hayatına göçmüş. Traktörün tesiri bilmiyor. Ama ben bunu pullukla kullanmasını, romork takmasını, nasıl traktör kullanılır onları da çekmeye çalışıyorum ki faydalansınlar diye. Devamlı tabii traktör olursa da siz haklısınız bir yönden. Bahçe işlerini ayrı, traktör ayrı ve köyde annemin de eşimin de tarifleri var. Ekmek tarifi olsun. Annem mesela geçenlerde kek suyu çıkarttık. Böyle değişik güzel şeyler de çekip montajlayıp yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Annem biraz konuşturayım. Annem bugün bize çalışmaya geldi, yardıma geldi. Baktı işler çeviremiyoruz, beceremiyoruz. Hadi dedi, ben Fatih eline tutayım bunların. Bir şey olacağı yok bunların, bir halt olacağı yok. Yardımcı olayım dedi ben bunlara.
Ne konuşayım bana?
İçine ne giriyor anne? <laughs>
Evet, bizim işimiz çiftçilik. İncir topluyoruz.
Evet.
İşimiz kışın zeytin.
Evet.
Tabii zahmetini çekiyoruz. Bolluğunda safhasını sürüyoruz.
Tozun içinde, toprağın içindeyiz ama halimiz perişan.
Evet, evet. Kusura bakmayın perişan.
Ama <laughs> Allah'a şükür.
43 derece sıcağın altında bu yemişi topluyoruz.
Allah bir şükür. Ya, iyi Allah'a şükür ya. Güzel buralarda bir yönden. Zorluğu da var, iyi yönleri de var. Vallahi arkadaşlar kaç günden beri sabah namazında, sabah ezanı kalkıyoruz. Yani şu anda bayağı bir yoğun. İncirin tam üzeri. Bahçeye git, hasadını yap, geri gel. Ve sereye dök, sereden kurusunu al derken gece 11.30 12'yi buluyor yani. Eve girmemiz. Tam böyle 40 günlük bir mesafede yağmur yağmadan, çiğ yağmadan biz bunu bir evvel becermemiz, almamız, telef etmeden, kurutmadan dökmemiz, seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için incir bayağı önemli. Arkadaşlar burada keki çıkmış. Tam böyle mandallık bir yerde. Ben bunları böyle şu yeşil olan yeri biraz kurumuş ama şu yeşil olan yerlerin şöyle Şu tozunu falan kurularını alınca <laughs> böyle yapıyorum. Düşmedi herhalde değil mi? Böyle yapıyorum. Bu devamlı incir yaptıkça, incir topladıkça mis gibi kokuyor böyle kekik. Ben böyle kulağımda seviyorum. Şimdi yemek yiyeceğiz bakalım çocuklar. Yemekleri koyup attılar.
Torunum morunum kaldı biz. İncir hepsi toprağın içinde. Biz canım biz kaç tane
Vallahi su da olmasa, soğuk su da olmasa çalışılmayacak. İbade Hanım buzlu bulmuş, ayarlamış. Bu bizim burada can yoldaşımız gibi bir şey yani.
dolabımız.
Dolabımız gibi. Bu olmazsa bizim mazot biter. Evet. Bunu dökelim. Yemeği yedik. Yemek dediler, çekme çekme utanıyoruz dediler annem. Hadi dedim bu seferlik affedeyim dedim. Bunu dolu olan şu inciri romorka dökelim arkadaşlar. Bizim başakta sıcağın gözünde kaldı ya. Sıcakta. Ağacın gölgesine de sokamıyoruz. Sıcakta kaldı, pişiyor burada. Hop, ben bunun içine dökmeye çalışayım. Hop, döktük. Tek elimizine. Bayağı kasamız oldu. Kaç kasa? 3, 6. 6 burada 12. 13 kasa olmuş. Daha bakalım bu taraflar var. Şöyle şöyle şu taraf bitti arkadaşlar. Karşıya doğru, şu karşı tepe bizim değil de tam şöyle elimiz aslında bitiyor. Gel oğlum, gel gel, yürü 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 yürü. Yukarı. Dur, bu sepet döküverem. Dur. Hop. Tamam. Annen dökecek.
Sami ben de
Dur oğlum, annen döksün. Tamam, devam et az daha. Arkadaşlar çırpma işini bitirdik annemle beraber. Sadece toplama işi vardı. Toplama işi yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kasalar doldu. Üstüne yeni kasa ilave edelim. Şunu da koyalım. Oturdu mu? İyi, oturmuş. Biraz dinlenirken, mola verirken şöyle bir karşı manzara göstermek istiyorum size arkadaşlar. Karşıda dağlar. Şu küçük olan şey termal otel arkadaşlar. 5 yıldızlı termal otel var orada. Cennet gibi buralar maşallah. Hep bu gördüklerimiz incir ağaçları. Şunlar hep incir fidanları arkadaşlar. Şurada ileride bir köy var. Bozköy ismi. Tek çıkışlı bir köy. Sağ sol her taraf dağla kaplı. Ortada göbekte bir tek bir köy var orada. Burası da bizim bahçemiz. <laughs> Sonunda bitirdik bu bahçeyi. Başka bir bahçeye daha gideceğiz. Orada bayağı bir uzak. Saat kaç olmuş? Saat 4:45 geçiyor arkadaşlar. 16:45.
21 kasa oldu. Görebiliyor musunuz? Şimdi burada kaydırmaya yavaş yavaş çıkışa doğru gideceğiz. Orada eşyalar var. Eşyaları yerleştireceğiz. Susadım ya. <laughs> Aferin oğlum. <laughs>
Ay rezilimize göstereyim bize. <laughs>
Ne yapalım? Yerleştirin eşyaları. Bezlilerde mi Emine?
Bez ötede.
Sonra bezli örtelim toz olmasın. Kası koyun oraya bir yere.
Bir şey bu.
Tamam. O üstüne koyun.
Ekmek çıkar. Yine.
Şunu da koyuveren mi?
Şunu bu.
Tam tası koydum. Tası koydum.
Şunu.
Ya öbür tarafı yerleştirme yap.
Çıkışta.
Eşya bitmedi daha.
Hı, oturdu.
Bu ekmek kasasını da öyle edelim mi? Kasayı.
Yapın yapın. Onu da ortaya koyun. Az daha.
Oraya yapayım.
Tamam. Aşağı tarafa oturdum, burası iyi.
Oturdu.
Tamam.
Nereye bunlar üst üstüne koy da annem oturacak yer olsun.
Tamam. Bağla birbirine. Orada şuna bağla bile dayanır o.
Bunu bağladım.
Bir bez iş kaldı. Hangi tarafı? Öbür gibi mi? Olsun olsun yani.
Olsun şöyle. Ya bağlamayacağız bunları.
Bağlamayacağız. Arayı sokmayacağız buraya. Kenara.
Yok yok, hemen kasaya gidemeden düşer bunlar.
Yok yok, ona düşmez düşmez.
O kadar. Bunlar şuraya ben. Yoksa gidebilirim.
Hı?
Sonra bunlar sarısı olur. Ötelerde var. Suyu da geri. Suyu da geçiyor kasaya. Bu bağlama yeri.
Bir kez daha gelimiz. Yok bahane gider gider bir şey olmaz. Ön tarafa gittikten sonra.
Böyle tamam.
Şimdi her hafta bunlara geliyoruz biz. Her hafta, haftada bir defa geliyoruz. O zaman olgunlaşmış oluyor incirler. Mesela bu bir hafta sonra, şu anda bu buruk koparılmaz. Bir hafta sonra geldiğimizde arkadaşlar bu da incir olmuş olacak. Ondan sonra onu da çırpacağız. Tamam zaten değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi hayırlı yolculuk.
<laughs> Hani sen yerini al. Altına karton da koydun sen. Yeri sağlam.
Evet, diğer bahçemize de geldik. Burada hemen az bir ağacımız kaldı arkadaşlar. Aşağı yukarı bir 10-15'ten bir ağacımız kaldı. Bitiremedik işçilerle beraber. Onu bitirip buradan hemen ayrılacağız. 17.54 saat. 18'e geliyor. İncirler ezberimde. Burası çırpılmış gibi olmuş Emine ya. Ne olmuş buraya böyle?
Tozdan adam oldu. Tozdan.
<laughs> Baksana arkadaşlar, bayağı bir sen çırpılmış gibi her taraf incir olmuş. Her taraf dökülmüş.
Tam bir saatten
Daha yolundan. Yavaş geliniyor değil mi?
bir saattir geldik. Nereye yavaş gelmeyin? Eşya var, yük var.
Bir de şey, yolda bozuk.
Evet, yollar bozuk.
Asfalttan gelsek de yine aynı saate gelirdik.
Ay saat. Ama orada düz olun hızlı gelirdik.
Ama uzak.
Buzdolabımızdan su içelim bakayım.
<laughs> Buzdolabı suyu soğumuştur, ılımıştır gari.
O göz kayasından yukarıları iyi değil mi?
Buz yeleği.
Ha.
Hadi bir şey mi?
İçeyim hani, içeyim. Koy.
Oraya katma gerek yok.
Fazla.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Sepetlerden, daha doğrusu ben sırık alacağım ya. Çatal sırık çıkartalım. Çırpma işi başlıyor burada. Arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Şu an tam incir hasat döneminin üzerinde toplama işlemleri yapıyoruz. Hasat işleri yapıyoruz. Çok incir siparişi veren var. Ama yemeklik incir olarak daha bandırma yapılmadı. Bir yandan da seçerek hazırlıyoruz. Mesela şu anda evde 5 kasa oldu. Yemeklik olarak incir olarak 5 kasa oldu. Devamlı seçiyoruz, devamlı seçiyoruz. Daha bandırma işlemine başlamadık. Eylül'ün sonunu bulur. Sizin istediğinizde incir siparişi verdiğinizde Eylül'ün sonunu bulur arkadaşlar. Ondan sonra artık kış boyunca yeterli stoğum olur elimde. Geçen sene Mayıs ayında bitmişti. Bu sene pek Mayıs ayına kalacağını düşünmüyorum. Daha önce bitebilir. İncirim var arkadaşlar ama şu anda daha incir hazır değil. Eylül'ün sonlarında, en son Eylül'ün sonunda hazır olur. O zaman siparişi ister Messenger'dan, Facebook sayfam var. Kanalımda var mevcut. Girişi var. İster Gmail adresim var. Yine o da kanalımda var. İster Instagram'dan bir şeyle ulaşabilirsiniz. Ben adresi verirsiniz. Kaç kilo istediğinizi, isim, telefon numarası yazarsanız ben PTT kargoyla gönderirim. Zaten öyle yapıyorum. İster IBAN numarasıma, hesabıma para geçiyor. İsterseniz de kapıda ödemeli seçeneğim de var. Ama söylediğim gibi şu anda çok aşırı sipariş var. Şu anda incir gönderemiyorum. Eylül'ün sonunda başlayacağım artık incir göndermeye. Bunu da dipnot olarak söylemek istedim. Maşallah annem gelmese bugün bitiremeyecektik bu işi.
Tere olmasın.
Bizim bu sırığımızı sırık deriz biz buna.
Evet.
Başından olgunlar düşürürüz. Düşmeyenler bu çatal yeri vardır. Bunu böyle bastırırız. Bu düşerse düşürürüz. Düşmezse düşmeriz.
Düşmezse aşağıya bastırırız ha.
Evet. Bastırırız. Onları böyle düşürmeye çalışırız. Bizim işimiz zor, zor çocuğum, çok zor.
<laughs>
Bizim işlerimiz ağır, çiftçinin işi.
Şimdi kızlar pek köye gelmedi anne.
Evet, işten kaçıyorlar. Yani çalışıyoruz. Yazın dükkanda, işin soğuğunda çalışıyoruz.
Hı.
Zorluğuyla kazanıyoruz, bol bol yiyoruz.
Evet. Allah'a şükür.
Allah olmayanları versin.
Amin.
Allah bereketini versin. Allah yedimi nasip etsin cümlemize.
Amin. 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 Cümlemize amin.
Cümlemize. İşte. Sabah 7'den beri hiç durmamak kabilinden 7'den beri biz ayaktayız.
Evet. Evet.
Kimimiz toplayıyor dibinden, kimimiz de sırrından çırpıyoruz. Bir yemeğimizi yediyseniz yedik. Bir kahvaltımızı yapıyoruz, bir öğlen yemeğimizi yiyoruz, bir de kalkıyoruz.
Evet.
Ta akşam saat 12 kadar ince varacağız, biz kuralacağız, sergi dökeceğiz bunlar seralara.
Hı hı.
Seralar sereceğiz, odan kuralacağız. Evin ne zaman giyeceğimiz yatağı belsiz.
<laughs>
Bizim işimiz bu.
Tam da sıkıştırdı aslında. Bu kadar sıkışık olmuyor bizim işimiz normalde de.
Evet.
Bu incir 40 güne sığdığı için ve kurutmadan da her hafta dönmemiz lazım bir bahçeyi.
Tabii.
Aynı bahçeyi 7 gün sonra tekrar gitmemiz lazım. Onun için biraz sıkıştırıyor. Yoksa o kadar da diğer işler o kadar da yoğun olmuyor. Zeytin hasadı mesela öyle geceye kadar kalmıyoruz hiçbir yerde. Orada erken gidiyoruz ama geceye kalmıyoruz, geceye kalmıyoruz.
Bunun zeytinin kurusu olmuyor. Aydın çıkıyor ama hiç kadın orada çıkıyor.
<laughs> Hani bana kızacaklar ya. Sen ne de bir çalışmıyorsun. Annen çalıştırıyorsun, eşin çalıştırıyorsun demeye başladılar zaten. Aslında öyle değil arkadaşlar. Ben çekim yapacak kendim bulayım ben.
Tabii elimizdeki fırın değmedi, yetişmediği yerlere çıkmak zorundayız.
Anladım.
Şunları düşürüyoruz böyle. Buradan iniyoruz.
Tamam.
Öbür ağacı.
<laughs> Nasıl ne?
Bak.
Oo, üzümlerimiz olmuş.
Üzümlerimiz doğal bak. Bakın. Böyle koparıp koparıp yeriz biz bunlara. Çok çok Allah çok vermiş. Bunu bak hemen kucak kucak.
Maşallah.
Biz bunu kadın parmağı deriz.
Bu mı?
Evet, çekirdeği olur ama kadın parmağı deriz. Çıtırt yeriz.
Güzel mi?
İçinin çekirdeğinden yeriz mis.
<laughs>
Doğal bu. İlaçsız.
Toplamaya devam.
Evet, şimdi başından sırrına düşürdüğümüz yemişlere iyice de toplayıp kasaya koyuyoruz.
Evet.
Sepetimizi koyuyoruz. Sepetimiz doluyor. Bunlar alsın sergiye. Çiftçinin işi ağır iş, çocuğum ağır iş. Çok ağır çiftçinin işi.
Hani ekile diye diye korkutacaksın herkesi ya. Neresi ağır? Bir hemen 40 günlük bir ağırlık var. Ondan sonra ne yapıyorsun?
İşte bu ağırlık bitti mi? Cebimiz doluyor ama tabii dolası kadar bunun sıkıntısı var. Emeği çok emeği.
Evet arkadaşlar, burası da bitti. Şimdi buradan seraya gideceğiz. Seradan önce evde bir yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra seraya gideceğiz. Orada ışıklandırma da var. Işıktan sonra kuruları almaya devam edeceğiz. Burada bitirmek istiyorum videoyu. Bugünkü işimiz bu şeyle bitti. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir tane videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.